Dünyada nükleer silahlara sahip ülkeler başlıca şunlardır: Rusya, Amerika, Çin, Fransa, Birleşik Krallık, İsrail, Hindistan, Pakistan ve Kuzey Kore. Ayrıca NATO'nun nükleer paylaşım yaptığı devletler Türkiye, İtalya, Almanya, Belçika ve Hollanda'dan oluşmaktadır. Peki bu ülkeleri tek bir devlet haline getirerek adını NUCLAND koysak nasıl bir güce sahip olurdu? İlk olarak toplam nüfusu üç milyar dokuz yüz elli milyon yüz yirmi dokuz bin vatandaş sayısına ulaşırdı. Bu sayıyla dünya nüfus sıralamasında lider, yani en kalabalık ülke olurdu. NUCLAND topraklarındaki toplam nükleer füze sayısı ise on beş bin altı yüz altmış iki adet olurdu. Bu nükleer başlıklı füzelerle de dünyanın yine en çok nükleere sahip tek devleti olurdu. NUCLAND nüfusunun etnik gruplarına bakarsak en büyük çoğunluk yüzde otuz yedi ile Çinlilerden oluşurdu. yüzde otuz altı Hintliler, yüzde dokuz Amerikan, yüzde altı Pakistanlı, yüzde dört Rus, yüzde iki Türk, yüzde iki Alman ve kalan kısımlarda da diğer gruplar yer alırdı. Dini inançlarda nüfusun çoğunluğu yüzde otuz dört ile Hindular, yüzde yirmi ateistler, yüzde on sekiz geleneksel Çin dinlerine inananlar, yüzde on altı Hristiyanlar ve yüzde on ikide de Müslümanlar yer alırdı. NUCLAND topraklarının en büyük on kenti ise sırasıyla Delhi, Mumbai, Şangay, Guangzhou, New York, Pekin, Moskova, Londra, İstanbul ve Karachi olurdu. Buna göre başkentleri bu saydıklarım arasından çoklu başkente sahip olarak New York, Moskova, Pekin, İstanbul, Londra, Paris ve Yeni Delhi olmak üzere toplam yedi başkente sahip dünyadaki tek ülke olurdu. NUCLAND topraklarının toplam büyüklüğü ise yaklaşık kırk bir milyon iki yüz yetmiş beş bin kilometre kare olurdu. Bu sayede dünyanın en büyük ülkesi ya da imparatorluğu olabilirdi. Ekonomisine baktığımızda toplam gayri safi yurt içi hasılası altmış bir trilyon dolar civarında seyrederdi. Böylece dünyanın en büyük ekonomilerinde lider sıraya girerdi. Bir NUCLAND vatandaşının kişi başına düşen milli geliri ise yaklaşık on beş bin dört yüz kırk iki dolar olurdu. Bununla birlikte ise dünyadaki kişi başı gelir sıralamasında kırk altıncı sırada yer alırdı. Askeri ordusuna baktığımızda toplam aktif asker sayısı sekiz milyon yedi yüz yirmi beş bin civarında aktif personele sahip olurdu. Bu asker sayısıyla dünyanın en büyük aktif ordusuna sahip olurdu. NUCLAND ülkesinin ordusuna yatırım yaptığı toplam askeri bütçesi ise bir trilyon beş yüz yirmi iki milyar dolar gibi büyük bir savunma bütçesine ulaşırdı. Bu sayede yine dünyanın en çok ordusuna yatırım yapan ülkesi olurdu. Bunun dışında bu ülke doğal gaz rezervinde de lider sıraya girerdi. Fakat petrolde sadece Suudi Arabistan bile bu ülkelerin toplamından daha fazla petrole sahip olacaktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla birleşme senaryoları için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.